Güncel e, bir konudan hemen girelim. E, Konya'nın Ahıllı ilçesinde bir yetiştiricinin üç yüz elli tane e, koyunu telef oldu. E, burada e, sürünün sahibi bir veteriner hekim. E, kendisiyle de ben bizzat görüştüm ki sizin de il birlik başkanınız e, Fettah Bey de e, anında görüşmüşler. E, hayvanların ölüm sebebi hala anlaşılamadığı, yemde veya bir başka bir e, sebepten dolayı bir ölüm yok. E, dolayısıyla ciddi bir sayı, yani üç yüz elli tane hayvan, e, ciddi bir sürü. E, kendisine geçmiş olsun dileklerimi ben de ilettim. Şu anda gerekli çalışmalar, incelemeler de yapıldığını öğrendik. Buradan hemen Tarsim e, sigortasına da gelmek istiyorum. E, yetiştirici tabii bilinçli bir yetiştirici, Tarsim sigortası yaptırmış e, ve hayvanlarının zararı da e, Tarsim tarafından karşılanacak. E, Tarsim sigortası yakın zamanda siz e, yine Tarsim'den yetkilileri de makamınızda ağırladınız. Tarsim'in küçükbaş yetiştiriciliğinde kullanım oranı nedir? Rakamlar, e, sigorta bedelleri e, sizce normal mi?
Evet, şimdi tabii ki öncelikle e, bu hayvanları telef olan yetiştirici kardeşimize geçmiş olsun dileklerimi <clears throat> iletiyorum. E, ben bu konuyu sizden duyar duymaz e, Konya Birlik Başkanım Sayın Fettah Öztürk'le de bir telefon görüşmem oldu.
Hı hı.
Kendisiyle irtiba, irtibata geçtiğini, bu üç yüz telef olan üç yüz elli adet hayvanın üç yüzünün Tarsim'e, e, tarım yani sigortasına <clears throat> bağlı olduğunu bana söyledi. Tabii ki bu işletmenin sahibi de e, veteriner hekim olması ve bu anlamda e, bizi mutlu ediyor. Yani duyarlı bir arkadaşımız.
Hı hı.
E, çünkü birçok hayvanımız sigortasızdır. Yani bizim e, Türkiye'de elli beş milyon e, küçükbaş hayvan mevcutumuz var. Bu hayvanların yüzde sekizi sigorta kapsamına alınmış. Bu da yok denilecek kadar düşük bir rakamdır.
Evet.
E, dolayısıyla burada ben sizin aracılığınızla sabahki konuşmamda da bunu dile getirdim. Ben Tarsim Genel Müdürü'ne sesleniyorum. Lütfen ekiplerini sahaya indirsin. Ee, bu çıtayı biraz yükselsin. yüzde sekiz rakamı bizim için e, çok makul bir seviye değildir.
Çok az bir rakam.
Bu çıtanın yükselmesi için de e, özellikle yetiştiriciye e, gidip e, birebir ağalına ahırına gidip e, Tarsim sigortasının faydalarını birebir anlatmaları gerekiyor. Çünkü bu devlet destekli bir Tarsim sigortasıdır.
Hı hı.
E, bu primlerin yarısı da devlet karşılıyor. Dolayısıyla bu işin sorumluları da sorumluluğunu yükselen yöneticilerin de üzerine düşen vazifeleri yerine getirmesi lazım.
Evet.
E, Tarsim primine değindiniz. Tarsim primini biz e, gerçekten de makul bulmuyoruz. Yani bir eksper gider bir hayvanın e, birim fiyatını belirler. Bugün bir hayvanın birim fiyatı e, diyelim ki bin altı yüz T L ise e, bunun Prim bedeli yüz dört liradır. yüz dört liranın yarısı devlet veriyorsa yüz iki lirası yetiştirici vermek zorundadır. E, Bu rakam oldukça yüksek bir rakamdır. Bu tekrar bunun gözden geçirerek küçükbaş hayvancılığın desteklemesi anlamında herkes üstüne düşeni yapması lazım. Bugün devletimiz yapıyor, bugün hükümetimiz yapıyor, bugün bakanımız yapıyor.
Hı hı.
Ama Tarsim de bu anlamda e, somut bir adım atması lazım. Bu rakamı biz çok oldukça yüksek biliyoruz. E, dolayısıyla e, burada e, Tarsim'i özellikle ben göreve davet ediyorum. Yani bu yüzde sekizlik oranının e, daha da e, bu çıtanın yükselmesiyle birlikte e, Tarsim sigortasının da üç dört kademe bölünmesini istiyoruz. Tamam, hırkızlık olayı farklı bir kategoride değerlendirir. Ama e, bir dar kapsamlı vardır, bir kapsamlı vardır. Geniş kapsamlı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu geniş kapsamlının orta ölçekli e, bir e, tip sözleşmenin çıkarılarak buna göre bir makul e, rakam üzerinden, diyelim ki dar kapsamlı hayvan başına beş T L'dir. E, bir taraftan da bakıyorsun kapsamlı dediğin zaman elli beş T L'dir. E, bu aradaki uçuk e, rakamların e, tekrar gözden geçirerek bunun üzerine buna bir ayar verilmesi lazım. E, bu bizim için çok önemlidir. E, sektörüm için çok önemlidir. Çünkü zaman zaman görüyoruz. E, bacılarımızın elinde var otuz tane hayvanı, kardeşlerimizin elinde var elli hayvanı. Bu hayvanlar telef olduğu zaman çocuğu ölmüş gibi oturup hüngür hüngür ağlıyor. Biz bunları görünce üzülüyoruz. Çünkü bunun başka bir kaynağı yok. Yani bu e, hayvancılığı yapan insanlar e, her şeyinden kısıp bütün yatırımını oraya yapıyor. Varı yoku yok. Yani döviz kurda dövizi veya bankada parası yok. Neyi varsa yoksa o kemiğiyle o derisidir. O anlamda e, vatanperver insanların, milletsever insanların bu anlamda bu tür yetiştiricilere ivedilikle yardımcı olması lazım.
Tabi burada Sayın Başkan, maliyetlerde şimdi Tarsim'in e, üç yüz, e, üç yüz hayvanı olan bir e, vatandaşın Tarsim sigortası yaptırdığını düşünürsek yaklaşık işte elli lira ortalama alırsa on beş bin lira gibi bir rakam yapıyor.
Evet.
E, on beş bin lira rakamda on beş tane koyuna tekabül ediyor. Her yıl on beş koyun Tarsim sigortası da veriyor. Tabii başa gelmeden e, bu rakam e, gerçekten fazla, e, bana da fazla geliyor. İşte böyle bir felaket olduğunda da e, zararı tazmin ediliyor ama birçok e, ev sigortasına veya başka sigortaları baz alındığında e, bu manada Tarsim sigortası e, yüksek. Burada devletin payı e, işte desteklerde yarısı devlet, yarısı e, vatandaş veriyor tarzında bu bir istismar da olabilir mi? elli lira rakamının e, sizce makul rakamı kaç lira olmalı?
Şimdi güzel bir soru sordunuz. Ben öncelikle bir kere daha söylüyorum. Usta bir gazeteci olduğunu sorduğun sorulardan anlaşılıyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani siz e, sadece vatandaşın verdiği primin elli liradan hesap etsen, elli beş liradan hesap etsen daha fazla eder.
Evet.
on altı bin lira tekamül ediyor. Yetiştiricinin yüz koyun vere, için vereceği para, yüz elli koyun vereceği para için e, sigorta primi açısından söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi burada bunun bu kadarını da devlet karşılıyor. E, dolayısıyla bizim bilimsel araştırmamıza göre e, bütün genel işletmeler üzerinde yüzde dokuz ile yüzde on bir arasında hayvan ölümü, kaybı vesaire topyekun hastalık dahil olmak üzerine bunu geçmiyor bu rakamı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yüzde dokuz olsa o zaman yüz hayvandan dokuz hayvan eder. Bunun yarısı devlet karşılıyorsa dört buçuk hayvan eder. Sen niye on beş hayvanın parasını benden alıyorsun? Bunu da sormak lazım. E, güzel bir soruya geldiğin için söylüyorum.
Evet.
Bu rakamları biz makul bulmuyoruz. Ama birileri, e, bizde üç çeşit deli vardır. Biri mal delisi, diğeri e, makam delisi, zaten üçüncüsü zerdelidir. Ama biz e, günü birlik yaşıyoruz. Biz ülkenin e, geleceğini, yarınlarımızın umudu olan çocuklarımızı düşünmüyoruz. Bu ülke hepimizindir. Bu ülkenin güçlü olmasıyla birlikte hepimiz güçlüyüz e, diye bir derdimiz yok gibi davranıyoruz. Ama bizim üreticimizin üretmekten başka bir sorunu yoktur.
Evet.
Başka bir derdi yoktur. Tek derdi üretmektir. Tek derdi bizim soframızda bize gıda kriziyle karşı karşıya getirmemektir. Bu vesileyle bu rakamı ben çok yüksek buluyorum ve doğru da bulmuyorum.